Evet çocuklar, şimdi sizlere cumartesi olduğunuz denemenin çözümlemesini yapacağım. Birinci sorudan başlıyoruz. İşlem önceliğinde önce çarpma veya bölme, sonra toplama veya çıkarma işlemleri yapılır. Aynı önceliklere sahip işlemlerde sıra soldan sağa doğru takip edilir. Bunu zaten işlem önceliği konusundan biliyoruz. Mert ve Merve yukarıda verilen işlemleri çözüyorlar. Mert işlem önceliğine dikkat etmediği için sonucu yanlış buluyor. Merve ise sonucu doğru buluyor. Merve'nin bulduğu sonuç ile Mert'in bulduğu sonuç arasındaki fark nedir diyor. Mert işlem önceliğine dikkat etmediği için sonucu yanlış buluyor. Şimdi önce işlem önceliğine dikkat etsek bölmenin çarpmaya üstünlüğü yok. Dolayısıyla soldan başlayacağım ve önce bölmeyi yapacağım. Şimdi bu durumda Merve'nin bulduğu sonuca bakarım önce. Doğruyu bulalım sonra yanlışı. Önce bu bölmeyi yaparım. Eksi 10'u eksi 2'ye böldüğümde artı 5 bulurum. Artı 5 ile de artı 5'i çarptığımda 25 bulurum. Bu doğru sonuç. Merve 25 bulmuş. Şimdi gelelim Mert'in yaptığına. Mert yanlış yaptığına göre önce şu çarpma kısmını yapmış olması lazım. Eksi 2 ile artı 5'i çarptığımda eksi 10 bulurum. Eksi 10'u da eksi 10'a böldüğümde artı 1 bulurum. Dolayısıyla Mert yanlış olarak ne bulmuş? Artı 1. Bize aradaki farkı soruyor. 25'ten 1 çıkarttığımızda 24 kalır. Cevap D şıkkı çocuklar. Gelelim ikinci sorumuza. Burada pullarla, sayma pullarıyla modelleme var. Aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi bu tarz sorularda önce bir kere cevaptan birkaç şık eleyebiliriz. Cevabım ne benim? 2 tane eksi pul var. Yani eksi 2. Dolayısıyla ben A şıkkını elerim. Çünkü burada artı 2 demiş, gitti. D şıkkını da elerim. Eksi 8 demiş, gitti. Şimdi benim elimde ne varmış en başta? Şuraya bakarsam 1, 2, 3, 4, 5 tane eksi pul. Yani eksi 5 varmış. Arada toplama var. Ne gelmiş üzerine? 3 tane artı pul. Yani artı 3. Cevabı da neymiş? Eksi 2. Yani eksi 5 artı artı 3 eşittir eksi 2 cevap Bursa çocuklar. Geçtim üçüncü sorumuza. Şimdi Ayşe Hanım 15. kattaki dairesinden, şurası dairesi olsun 15. kat. Bu arada bu yan taraftaki cevap anahtarı değildir. Lütfen kale almayınız. Şimdi bu Ayşe Hanım 15. kattaki dairesinden aşağıya iniyormuş. Eksi 3. kattaki otoparka iniyormuş. Burası da eksi 3. kat olsun. Otopark.
Diyor ki Ayşe Hanım'ın dairesinden park yerine toplamda şurası da 0 olsun. Yani zemin kat diyebiliriz. Zemin diyelim. 15'ten eksi 3'e inmiş. Arada tabii 0 da var. Ayşe Hanım dairesinden park alanına toplam indiği kat sayısının yarısı kadar yukarı çıkmış ve Senem'e gitmiş. Senem'in daire hangi kattadır diye soruyor. Şimdi Ayşe Hanım 15 kat buraya kadar iniyor. 3 kat da buraya kadar iniyor. Toplamda kaç kat iniyor? 18 kat aşağı iniyor Ayşe Hanım. Bunun yarısı kadar yukarı çıkmış. 18'i 2'ye bölersem demek ki 9 kat yukarı çıkmış bu vatandaş. Eksi 3'ten 9 kat yukarı çıkarsan 3 kat böyle çıkmış olursun. 6 kat daha çıkarsan 9 kat çıkmış olursun toplamda. Demek ki 6. kattaymış Senem Hanım'ın dairesi. Cevap C şıkkı diyoruz. Geldim 4. soruya. Burada da bir tablo var. Tabloda hangi işlemi yaptırıyor bize? Gördüğünüz gibi çarpma işlemini yaptırıyor. Standart örnek vermek gerekirse eksi 3 ile eksi 2'yi çarpmış artı 6 bulmuş. Yani satır ve sütunda çakışanlara bakıyoruz. A'yı bulmak için eksi 3 ile artı 2'yi çarparım eksi 6. B'yi bulmak için artı 4 ile eksi 2'yi çarparım eksi 8. D'yi bulmak için eksi 4 ile artı 3'ü çarparım artı 12. C'yi bulmak için de artı 5 ile artı 2'yi çarparım artı 10. Dolayısıyla A'yı, B'yi, C'yi, D'yi buldum. Şimdi bana önce C diyor. C neymiş? Artı 10. Artı yazmama gerek yok. Artı D neymiş? Artı 12 diyor. Bölü A neymiş? Eksi 6. Eksi B neymiş? Eksi 8. Şimdi her zaman neyi unutmuyoruz? İşlem önceliğini kesinlikle unutmuyoruz. Burada toplama var, bölme var, çıkartma var. Tabii ki önce buradaki bölmeyi yapacağım. 12'yi eksi 6'ya böldüğümde eksi 2 bulurum. Burada ne var? Artı. Şunu paranteze alalım. Burada da eksi ile eksi yan yana gelmiş. Yani çarptığımızda ne olur? Artı olur. Artı 8. Burada da artı ile eksiyi çarptığımızda ne olur? Eksi 2. Artı 8 de burada. 10 ile 8'i topladım. 18. 2 çıkarttım. 16. Cevap D şıkkı diyorum. Şöyle de diyoruz buna. 10 lira paramız vardı cebimizde. 8 lira daha geldi. Cebimde oldu 18 lira. 2 lirayı da harcadım. Cebimde ne kaldı? 16 lira. Geldim 5. soruma.
Şimdi burada diyor ki sayı doğrusunda işte bu aralıkları eşit parçaya bölmüşler. Hangisi yanlıştır? Şimdi K noktasına bakalım. 1, 2, 3 parçaya bölmüşler. Paydam 3. Eksi 3 ile eksi 4 arasında olduğu için eksi 3 tam. Ve kaçıncı noktaya işaret koymuşlar? Birinciye. K dediğim şey eksi 3 tam 1 bölü 3. Bu doğru. L'ye bakalım. L bir kere eksi 2 ile eksi 3 arasında, yani eksi 2 tam. Kaç eşit parçaya bölmüşler? 1, 2, 3, 4 eşit parçaya bölmüşler. Ve birinci noktaya işaret koymuşlar. Eksi 2 tam 1 bölü 4 olması lazım. 3 bölü 4 demiş. Bu yanlış cevap. B şıkkı arkadaşlar. Geldim 6. soruya. Kaç tanesi negatiftir demiş. Sayıları çarpmama gerek yok çünkü bana negatif olanı soruyor. Sadece işaretleri çarpacağım. Artı ile eksiyi çarptım, eksi oldu. Eksi ile artıyı çarptım, eksi oldu. Eksi ile eksiyi çarptım, burası artı. Şimdi eksi ile artıyı çarptım, burası eksi oldu. Eksi ile artıyı çarptım, eksi oldu. Buradaki eksi ile eksiyi çarptım, gene ne oldu? Artı. Eksi ile eksiyi çarptım, burası artı. Eksi ile eksiyi çarptım, burası artı. Artı ile artıyı çarpınca zaten cevap artı. Dolayısıyla 3 tane pozitif, şıklarda da 0 olmadığına göre cevap 1 olması lazım. O da bu. Gene kontrol edelim. Eksi ile artıyı çarptık, eksi. Artı ile artıyı çarptık, artı. Eksi ile artıyı çarptık, eksi. Cevap A şıkkı, bir tane negatif var. Geldim 7. soruya. Şimdi burada üçgeni, kare, yuvarlağı ve yıldızı bulacağım ve burada yerine koyup işlem yapacağım. 4 tane eksi 2 var. Demek ki üçgen 4. 2 tane eksi 3'ü çarpmış. Demek ki kare 2. 5 tane 3'ü çarpmış. Pardon, 3 tane 5'i çarpmış. Demek ki tabanım 5. 2 tane 7'yi çarpmış. Demek ki tabanım 7. Dolayısıyla üçgen dediğim şey 4. Kare dediğim şey 2. Yıldız 7. Yuvarlak da 5. 7 ile 5'i topladım 12. 2 ile 4'ü topladım 6. 12'yi de 6'ya böldüm. Cevap 2, yani B şıkkı diyoruz arkadaşlar. Gelelim 8. sorumuza. Şu soruyu biraz küçültelim. Şimdi Mert, Atakan, Kemal ve Erdi dart tahtasında atış yapacaklarmış. Her biri 4 atış yapacakmış. Ve renklere göre aldıkları puanlar zaten şekilde var. İsabet etmeyen atış için de eksi 3 puan alacaklarmış. Bunu buradan öğrendik. Şimdi biraz büyütelim.
Evet. Şimdi bakalım kaçar puan almışlar. Bunu hesaplayalım. Çünkü en çok puan alanı soruyor bize. Mert 2 defa sarı bölgeye isabet ettiriyormuş. 2 defa da isabet ettiremiyormuş. Sarıdan bir kere de 6 puan alacak. 2 kere de 2 çarpı 6'dan 12 puan alacak. 2 tane de isabetsizden bir tanesi eksi 3, 2 tanesi eksi 6. Çıkarttım, Mert 6 puan aldı. Gelelim Atakan'a. Bir defa yeşil demiş. Yeşil artı 4 puan. Bir defa kırmızı demiş. Kırmızı 8 puan. Bir defa mavi demiş. Mavi 2 puan. Bir defa da isabetsiz demiş. İsabetsiz eksi 3 puan. Dolayısıyla 8 ile 2'yi topladım 14 ile topladım 14. 3 çıkarttım. Atakan 11 puan almış. Kemal'e geldim. Kemal 2 defa kırmızı bölgeye isabet ettirmiş. 2 kere 8 16. 2 defa da isabetsiz atış yapmış. Yani eksi 6 çıkartıyorum. Dolayısıyla Kemal 10 puan almış. Erdi sarı, yeşil ve mavi bölgelere birer defa. Bir tane de isabetsiz. Sarı, yeşil, mavi. Sarı 6, yeşil 4, mavi 2 puan. Bir tane de isabetsiz eksi 3 puan. 12'den 3 çıkarttım. 9 puan almış Erdi de. En çok puan alanı soruyor. En çok puan alan 11 puanla Atakan oluyor. Cevap B şıkkı çocuklar. Gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi bu tarz sorularda sorunun gidişatı gibi işlemleri sırasıyla yapın. Ne demek istiyorum? Okuyayım bir. Esra her gün 40 soru çözerek 8 günde çözmesi gereken sorunun yarısını çözmüştür. Buna göre Esra'nın çözmesi gereken toplam soru sayısını veren hangi işlemdir diyor. Şimdi hangi işlemden önce şuna bakman lazım. Sen bu sorunun toplam sayı sorusunu bulmak için ne yaparsın? Buna bakman lazım, öyle değil mi? Ne yaparsın? Günde 40 soru çözüyorsun, 8 günde toplamda ne kadar çözdüğünü bulursun. Yani 40 ile 8'i bir çarparsın. Dersin ki 320 soru. Bu yarısıymış ama. Peki sen tamamını bulmak için ne yaparsın? Bunu 2 ile çarparsın. Aa dersin ki tamamı 640'mış. Değil mi? Sen bu soruyu sana kaç soru çözdüğünü sorsa böyle çözersin. Ne yaptın? Önce 40 ile 8'i çarptın, sonra da 2 ile çarptın. Dolayısıyla cevap bu. Önce 40 ile 8'i çarparsın, sonra da 2 ile çarparsın. Bu 8 günde çözdüğü yarısı, bu da 2 katı yani tamamı. Yani siz zaten bu soruyu bu şekilde bulabilirsiniz. Bu şıklar sizin kafanızı karıştırmasın. Gelelim 10. sorumuza. Merve yukarıdaki işlemi çözerken hata yapmış ve parantezi kaldırarak yanlış bir sonuç bulmuştur. Merve'nin bulduğu sonuç eksi 6 olduğuna göre bu işlemin doğru sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi parantezi kaldırarak yanlış bir sonuç bulmuş. Şimdi parantez demek işlem önceliği demektir. Burada işlem önceliği önce bu tarafta. Ama parantezi kaldırınca ne oldu? Eksi 6 çarpı 3 artı kutu oldu değil mi? Şöyle içinde boyayalım.
Artı kutu. Şimdi bunun sonucunu ne bulmuş bu? Eksi 6. İşleme bakalım. Çarpma işlemi tabi parantez olmadığı zaman işlem önceliğini burası alır çarpma olduğu için. Eksi 6 ile 3'ü çarptım. Eksi 18 artı kutu eşittir eksi 6. Şimdi sorum şu. Ben eksi 6 ile kaçı toplar, eksi 18 ile kaçı toplarsam eksi 6 eder? Artı 12 ile toplarsam, eksi 6 ile 12'yi toplarsam eksi 6 eder. Demek ki kutu neymiş? 12. Şimdi işlemin doğru sonucunu bulabilirim. Artık şöyle oldu. Eksi 6 çarpı parantez 3 artı 12 oldu. Dolayısıyla işlem önceliği önce parantez içinde eksi 6 ile 12 ile 3'ü topladım. 15. Eksi 6 ile de 15'i çarparsam eksi 90. Yani cevap A şıkkı çocuklar. Gelelim bir diğer sorumuza. Gene pullarla modelleme sorusu hangisidir diyor cevap. Şimdi bu tarz sorularda dedim ki önce sonuca bakın. Sonuç bana ne söylüyor? Sonucun 3, 6, 9, 12 artı 12 olduğunu söylüyor. Cevap artı 12 olmayan gitti. Artı 12 olmayan gitti. Hani sallasam şansımı şu an %50'ye indirdim. Çok basit çünkü burada. Sonuca bakarsın artı 12, artı 12 bitti. Şimdi dedim ki size bu işlemlerde ben ok kutunun dışına oksa çıkartma işlemi, içine oksa toplama işlemi. Burada zaten dışına oksa kutudan çıkartıyor. Yani çıkartma işlemi derken negatif yönünde söyledim. Kutudan çıkartıyor. Ve kaç defa çıkartıyor? 1, 2, 3 defa çıkartıyor. Bunu negatif ifade edersem eksi 3 ile ifade etmem lazım. Dışarı çıkarttığı için. İçeri koysa artı 3 ile ifade edeceğim. Çıkartma işlemi derken tekrar bunu kastettim yani. Çıkartma işlemini değil. Dışarı çıkartmayı. Şimdi her birinin içinde kaç tane sayma pulu var? 4 tane ve bunların işareti eksi. Dolayısıyla bunu eksi 4 ile çarpacağım. Dışarı çıkanların toplamını bulmak için. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 3 ile 4'ü çarptım. 12. Hangi şıkta bu var? Cevap D şıkkı. Dediğim gibi bu tarz sorularda önce sonucun kaç olduğuna bakarak belli şıkları eleyebilirsiniz. Bunları lütfen kullanalım. Pratiklik kazandırır. Geldim 12'ye. Diyor ki soruda. Başlangıç noktamız 0. Modellenmenin işlemini soruyor. Bir kere bak gene sonuca bakacağım. Sonuç ne? Mavi okun götürdüğü yer. Eksi 4. Eksi 4 olmayan gitti. Eksi 4. Eksi 4. Bunlar da ne olduğu belli değil. Ben bunları direkt elerdim en başta. Ama tabii burada bir şey bulamazsam gene onlara bakacağım. Şimdi hop ne gitmiş? Eksi 2. Aynı ok devam ediyor. O yüzden artı. Hop ne gitmiş? Eksi 5. Aynı ok devam ediyor. Hop ne gitmiş? Artı 3.
Ve bunun cevabı neymiş? Eksi 4. İşte bana bunu veren işlem hangisiyse onu işaretlemem lazım. Eksi 2 artı eksi 5 artı artı 3 eşittir eksi 4 cevap B şıkkı arkadaşlar. Geldim 13. soruma. Burada diyor ki bir illerdeki maksimum ve minimum sıcaklıklar verilmiş. Farkı en fazla olan bak. Farkı en fazla olan hangisidir? Dolayısıyla çıkartma işlemi yapacağım. Fark demek çıkartma demek. Çıkartmalarımızı yazalım. Şimdi 13'ten 7 çıkarttım. 6 kaldı. 9'dan eksi 8. Yani buradaki eksiyle buradaki eksi yan yana gelince ne oldu? Artı. 9 ile 8'i topladım. 17. Gene buradaki 9'un eksisiyle benim çıkartma işlemindeki eksi yan yana gelince ne oldu? Artı. 9 ile 7'yi topladım. 16. Gene buradaki eksiyle bu eksiyi çarptım. Ne oldu? Artı. 8 ile 6'yı topladım. 14. Buradaki eksiyle bunu çarptım. Artı. 10 ile 4'ü topladım. Gene 14. Dolayısıyla farkın en fazla olduğu yer neresiymiş? 17 ile Bursa, bizim memleket. Cevap B şıkkı. Gelelim 14. soruya. Burada diyor ki hangi işlemleri yaparsan sonuç daha büyük olur. Dolayısıyla şıkları deneyeceğim. A şıkkı burasına çarpma, buraya toplama demiş. Tabii ki hep işlem önceliğine göre çözeceğim soruları. Bunu unutmayın. Eksi 5 ile eksi 3'ü çarptım. 15. 15 ile de 2'yi topladım. 17. Bu sonucu ne buldurdu bana? 17 buldurdu. Siliyorum bir sonraki için. B şıkkına bakalım. Çarpma ve bölme demiş. Çarpmanın bölmeye üstünlüğü yok. O yüzden soldan başlarım. Eksi 5 ile eksi 3'ü çarptım. Artı 15. 15'i de 2'ye böldüm. 15 bölü 2 yani 7,5 diyebilirim. En çok dediği için zaten direkt B şıkkını eledim. Çünkü A şıkkı B şıkkından fazla. C şıkkındayım. Burası bölme, burası çarpma. Önce bölmeyi yaparım. Eksi 5'i eksi 3'e bölersem 5 bölü 3 olur. Bunu da 2 ile çarparsam 10 bölü 3 olur. O da 3,333'lü bir şey olur. Dolayısıyla bu da A şıkkından küçük olduğu için bunu da eledim. Geldim D şıkkına. Buraya toplama, buraya çarpma demiş. İşlem önceliğine göre önce çarpmayı yaparım. Eksi 3 ile artı 2'yi çarptım. Eksi 6 ve bunu eksi 5 ile topladım. Oldu eksi 11. Bu da eksi 11. Dolayısıyla A şıkkından büyük değil. Cevap A şıkkı, en büyük sonuç bu. Geldim 15. soruya.
Bunu da biraz küçültelim şöyle görmek için. Evet. Şimdi burada diyor ki öğretmenlerine birer çubuk vermişler. Bak bunlar çubukları eşit parçaya bölmüşler. Ali, Ayşe, Ayten ve Akif böldükleri çubuklardan yukarıda gösterilen renkli parçaları kendilerine almış. Kalan kısımları öğretmenlerine vermişler. Kendilerine aldıkları parçaların hangisi doğrudur diyor. O kadar çok laf salatası yapmış ki bu soruda. Hani dese ki kendilerine boyalı kısımları aldı, geri kalanı öğretmene verdi. Öğretmene verdiklerinin hangisi doğrudur ya da yanlıştır dese daha böyle bir en azından karışık olur. Yani bunun yazımı karışık ama sorunun kendisi kolay. Akif Ali ne almış? 3/4 kendine. Ayşe ne almış? 2/3. Ayten ne almış? 2/6. Akif ne almış? 2/8. Bakacağız şimdi. Sadeleştirme varsa yapalım. Bu 1/3'e eşit. Bu 1/4'e eşit. Şimdi Ali 1/4 demiş. Ali 3/4 almış. Doğrudur dediği için bu yanlış, sildim. Ayşe 2/3 demiş. Evet, Ayşe 2/3 almış. Cevap B şıkkı. Yani yazımı karışık ama yapımı kolay. Geldim 16. soruya. Bu soruda diyor ki bu işlemi çarpıp bir sayı daha ekleyip buna bir A sayısı diyelim çarpıp 6 üzeri 4 buluyorlarmış. Bana bu A sayısını soruyor. Şimdi 6 üzeri 4. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım artı 6. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım artı 6. Eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım artı 6. Dolayısıyla kaç tane 6 oldu burada? 3 tane 6'nın çarpımı oldu. Yani 6'nın kübü oldu. Yani bir tane daha 6'ya ihtiyacım var. Eksi 2 burada. Ben bunu eksi 3 ile çarparsam bir tane daha 6 elde edeceğim. Onu da buraya eklediğimde 6'nın 4. kuvveti olacak. Dolayısıyla A dediğim şey neymiş? Eksi 3 yani C şıkkı çocuklar. Geldim 17'ye. Değişme özelliğinin kuralını vermiş. Birleşme özelliğinin bunları bulun, bu işlemi yapın demiş bize. Şimdi bir değişme özelliği sayıların yerleri değiştiği halde sonuç değişmiyorsa değişme özelliği vardır deriz. Dolayısıyla burada sayıların yerleri değişmiş. Yani olmayan diğer tarafta olacak. Eksi 6, burası da eksi 3. Bakın eksi 3 birinci iken ikinci olmuş. Eksi 6 ikinci iken birinci olmuş. Dolayısıyla üçgen dediğim şey eksi 3, kare dediğim şey eksi 6. Gelelim birleşmeye. Birleşme özelliğinde de parantezi diğer tarafa kaydırıyorduk ama sayı sıralamasında değişiklik olmaz demiştim. Eksi 7, eksi 7. İkinci, sağdan ikincide eksi 5 var. Demek ki burası eksi 5. Burada da sağdan üçüncüde eksi 4 var. Demek ki yıldızda eksi 4. Dolayısıyla yuvarlak eksi 4, yıldızda eksi 3 oldu. Eksi 3 ile, pardon, eksi 5 oldu. Eksi 3 ile eksi 4'ü toplarsak eksi 7.
Eksi 6 ile eksi 5'i toplarsak eksi 11. Burada eksi ile eksiyi çarparsak artı eder. 11'den de 7 çıkartırsam sonucu 4 bulurum. Cevap D şıkkı. Bir dakika. Evet çocuklar, cevap C şıkkı. Şurada eksi 5 yerine demin yuvarlağın şuraya yıldızı yazmışım. Eksi 4. O yüzden demin D şıkkı dedim. Yani yerleri yazarken aceleden birazcık karıştırdım. Kusura bakmayın. Eksi ile eksiyi çarparsak burada artı olur. Cevap C şıkkı. Gelelim 18. soruya. Burada diyor ki Ali ve Adem ikiz kardeştir ve adım büyüklükleri eşittir. Ali ve Adem aynı yerden aynı anda aynı yöne doğru. Ali 5 adım ileri. Başladıkları yer şurası olsun. Şu çizgi. Şuraya Ali'yi koyalım. Şuraya Adem'i koyalım ve hesap yapalım. Diyor ki Ali 5 adım ileri, 7 adım geri. Adem de 6 adım ileri, 3 adım geri olacak şekilde hareket etmektedir. Ali toplamda 27, Adem toplamda 38 adım attığında adımlar arası mesafe kaç adım olur diyor aralarındaki. Şimdi Ali'yi kabaca şuraya yazıyorum. 5 adım ileri, 7 adım geri. Dolayısıyla bu vatandaş 12 adımda olduğu yerden 2, bak burada başladık, olduğu yerden 2 adım geri gitti. Öyle değil mi? 12 adımda 2 adım geri gitti bu. Şimdi bu 12 adımda 2 adım geri olduğu yerden bakın, yani şuradan 2 adım geri. O zaman 24 adımda 2 adım daha geri gidecek. Oldu sana 4 adım geri. Değil mi? 24 adımda yani şurada olacak. 1, 2, 3, 4 adım şurada olacak. Sonra 27 adım attı diyor. Ben 24 adımı buldum. 27 ne demek? 24, 25, 26, 27. Yani bulunduğu noktadan bir adım geriye gelmiş oluyor Ali. Gelelim Adem'e. Adem de gene buraya yazalım kabataslak. 6 adım, 6 adım ileri, 3 adım geri. Yani başlangıç burası, bitiş burası. Dolayısıyla 9 adımda 3 adım ilerliyor. Onu da yazalım. Şimdi Adem için yazıyoruz. 9 adımda 3 adım ileri. Nereden ileri? Bulunduğu noktadan, buradan ileri 9 adımda. Şimdi bu vatandaş 38 adım gitmiş. Ben diyorum ki şimdi 9'un katı 36 var.
O zaman önce 36 adımı bulurum. Sonra 2 adımı manuel yani elimle eklerim. Şimdi 9 adımda 3 adım gidiyorsa 36 adımda kaç gitmesi lazım? Bak buraya 4 katı. Demek ki bunun da 4 katı gidecek. 12 adım ileri gitmesi lazım. Yani Adem başta bu başlangıçtan 36 adımda burada ne oluyor? 12 adım ileride. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adım, 12 adım ileride oluyor. Bu 36. adım. Bir de gene 37 ve 38. adım var. Burada oluyor o zaman. Aralarındaki farkı sayacağız. Burada zaten şimdi yazdım 14 adım var. Ali'de bakarsan başlangıçtan bir adım gerideydi. Bir adım da burada var. Toplarsak aradaki fark neymiş? 15 adım. Cevap C şıkkı çocuklar. Ve bu soru denemenin en iyi sorusu bence. Bu adım soruları yani 8. sınıfta falan da karşınıza çıkacak. Uzun uzun yazmak yerine bu şekilde pratikleşmeniz lazım. Geldim 19. soruya. 19. soruda diyor ki bunlar eşit aralıklara bölünmüş. Burada eksi 10, burada 10 var. Bu A'yı, B'yi, C'yi, D'yi bul, yerleştir, işlemi yap diyor bana kısacası. Şimdi eksi 10 ile 10 arasında kaç sayı var? 20. Şimdi kaç bölme var? 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla ben 20'yi 5'e bölersem bir bölmenin 4 sayı olduğunu gördüm. Şimdi şurayı ufak bir sileceğim. Neden? Çünkü rahat yazmam lazım. 4 puan. 10'dan sayı doğrusu mantığıyla düşünürsen 10'dan 4 çıkarttın bu 6. 4 çıkarttın 2, 4 çıkarttın eksi 2, 4 çıkarttın eksi 6, 4 çıkarttın eksi 10, 4 çıkarttın eksi 14. Aynı şekilde burası 10 ise 4 ekledim. Burası da 14. Şimdi yazıyorum. A'yı ne bulduk biz? Eksi 14. Artı D'yi ne bulduk? 14 bulduk. Geldik buraya B neymiş? Eksi 2. C neymiş? Artı 6. Şimdi eksi 14 artı 14 zaten birbirini götürdü. Kaldı 0 burada. Şimdi parantezin içindeki işlemi yapalım. 6 liram varmış. 2 lira harcamışım. 4 liram kalmış. Ama eksi olduğu için dışarıda cevabım ne olacak? Eksi 4 yani cevap A şıkkı çocuklar. Geldim 20. soruma. Şimdi diyor ki burada bu modellemenin sonucu başlangıç noktasından 2, 2, 2, 2 sola gittiği için eksi 2, eksi 2, eksi 2. Kaç defa? 4 defa. Eksi 2 gitmiş. Sola gittiği için 4, sola gittiği için eksi, 4 defa gittiği için eksi 2 ile 4'ü çarptım. Eksi 8. Zaten gene söylüyorum benim sonucum ne? Eksi 8. Şimdi bakarım burası eksi 8. Burası artı 8. Burası eksi 2. Burası eksi 8. Zaten otomatik olarak B ile D şıkkını elerim. Çünkü sonuç zaten onların eksi 8 değil. Şimdi eksi 8 olanlara bakarım. Eksi 2, 4 tane. Cevap A şıkkı. Burada 2 tane eksi 4 gibi gösteriyor. Bizim eksi 4'lük bir atlamamız yok burada. Eksi 2'lik atlıyoruz. Tamam. Cevap A şıkkı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Güzel sonuçlarınız olsun.